Üniversitenin değerli temsilcileri, sevgili meslektaşlarım,
Burada masa sandalyeler yapıyoruz. Kreşlere masa sandalye gönderdik. Ben biliyorum ki kadınlar isterse her şeyi başarabilir.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Vahap Seçer'e, bugün on Aralık İnsan Hakları Günü ve İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi şu maddeyle başlıyor. Hala eşitlik için mücadele ediyoruz ama bitmeyecek, tükenmeyecek. Ben Mersin'e ilk iki bin sekiz yılında gelmiştim. Akdeniz Mahallesi'nde, Çay Çilek'te röportajlar yapmıştım. Orada bir baba ve iki kızıyla tanışmıştım. Mersin benim için birazcık da o aile demek. Öyle bir babaydı ki iki kızın hayalleri için hafta sonları onları elinden tutar, Nevit Kodallı'nın çok sesli çocuk korosu vardı. Oraya götürürdü onları. Büyük kız soprano olmak istedi. Hayallerine kavuştu. Adana Devlet Konservatuvarı'nda müthiş bir sesi vardı, soprano oldu. Küçük kız psikolog olmak istedi. Ama biz onun hayallerini elinden aldık. O küçük kızın adı Özgecan Aslan'dı. Özgecan Aslan benim için Mersin demek. İkinci gelişimde şunu gördüm ki Özgecan Aslan Mersin'in kadınları için vicdan ve direniş demek. Şunu gördüm ki Mersin Büyükşehir Belediyesi yerel eşitlik eylem planı hazırlama çalışmalarını başlatmış. Pandemide büyük bir fedakarlıkla çalışmış ve bundan çok büyük onur, gurur duydum. Ben çok teşekkür ederim. Kadınlar adına Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne Belediye Başkanı Sayın Vahap Seçer'e.
Önemli bir gün, İnsan Hakları Beyannamesi'nin kabul edilişinin yetmiş üçüncü yılında diğer bir önemli işi yapıyoruz. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin benimle beraber çalışan çalışma arkadaşlarımın ve bize görevi olmadığı halde destek olan, emek eden insanların hazırladığı Yerel Eşitlik Eylem Planı'nın burada tanıtımını gerçekleştiriyoruz. Çok önemli, çok değerli bir toplantı ve çok önemli ve değerli bir çalışma. Günümüzün çok önemli bir sorununu ele alıyoruz. Eşitlik, eşitlik kavramı. Farklılıklar var ki eşitliği arıyoruz. Bu kavram üzerine çalışıyoruz. Bu alanda çalışılabilecek en iyi laboratuvarın Mersin olduğunu düşünüyorum. Her zaman konuşmalarımızda bunu dile getiriyoruz. Mersin Türkiye'nin bir özeti, Mersin Türkiye'nin bir iz düşümü. Adeta Mersin küçük bir Türkiye. Bugün Türkiye'de olan her sorun alanı mutlaka Mersin'de de var. Ya da tam tersinden okuyacak olursak, Mersin'deki her sorun alanı Türkiye'ye sarih bir sorun alanı olarak değerlendirilebilir. Ben kentin belediye başkanıyım. Herkesin belediye başkanıyım. Bir kere eşitlik, adalet benimle beraber ve çalışma arkadaşlarımla beraber bu kentte başlaması lazım. Ama o bilinçteyiz ki böyle bir çalışmayı hayata geçiriyoruz. Mersin aşağısı ve yukarısı olan ve aşağısı ile yukarısı arasında mesafenin çok uzun olduğu bir kent. Her açıdan böyle. Ne arıyorsanız toplumsal sorunlar adına maalesef demek zorundayım, Mersin'de bulabilirsiniz. Bunun yanında iyiliğe dair, güzelliğe dair ne arıyorsunuz? Çok şükür ki diyebilirim, o da Mersin'de var. Böyle muazzam bir kentte yaşıyoruz. Çeşitliliğin bol olduğu bir kentte yaşıyoruz. Varsın sorunlar da olsun. Mersin'in bu dinamizmiyle, bu özellikleriyle, bu potansiyeliyle, bu insan gücüyle, kaliteli insan yapısıyla zaten biz bu işin üstesinden geliriz. Gelmeye başladık. Önümüzdeki günlerde de hep beraber göreceğiz. Mersin her alanda çok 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 daha iyi noktalara hep beraber getireceğiz. Bu farklılıklar içerisinde, bu sorun alanı içerisinde Mersin Büyükşehir Belediyesi çalışma ekibi demek ki işin farkında olup çok önemli çalışmaları zaten bugüne kadar başlatmış, devam ediyor.
Gelir anlamında dezavantajlı insanları görmüş, ona gıda desteğinden sağlık desteğine kadar, eğitimde fırsat eşitliği yaratmaya kadar her şeyini düşünmüş. Çocuğunun üniversiteye hazırlanıyorsa üniversiteye hazırlık kursunu düşünmüş, liseye hazırlanıyorsa liseye hazırlık kursunu düşünmüş. Bunu her noktada yapmış. İşte eşitlik bu. Eşitlik, hizmeti insana ayrım yapmadan götürmek. Onun siyasetine, etnik yapısına, bölgesel farkına, cinsiyetine, zenginliğine, fakirliğine, hayattaki yaşam tercihlerine bakmadan hizmeti ona götürmek. Yenişehir'e yaptığınız yolu Çay Mahallesi'ne yapmak. Tarsus'a yaptığınız yolu Çamlıyayla'ya yapmak, Mut'a yapmak. Eşit hizmet götürmek bu. Bunu da yaptığımızı söyleyebilirim. Altını kara kalemle çizerek söyleyebilirim. Elbette ki dönemsel olarak ya da kronik olarak ekonomik sıkıntılar, dönemsel olarak bir kriz dönemi yaşıyoruz ama son yılların en çok tahrip olan insani değerlerinin başında da hukuksuzluk, adaletsizlik geldiğini hep beraber görüyoruz. İşte hukuksuzluk, adaletsizlik, eşitsizliği de getiriyor. Biz özel bir yurttaşımızı, annesinin, ailesinin yaşamını gerçekten güçleştiren bu bireyimizi eşit yurttaş olarak görüyoruz. Sağlıklı bir birey olarak görüyoruz. Onun hayatını kolaylaştırmak için olması gereken ne varsa yapıyoruz. Annesi çarşıya alışverişe giden bir özel çocuğumuzun güvenli bir elde kalabilmesi için belediyemiz mola evleri açıyor ve bunları da yaygınlaştırıyor. Onlara insani taleplerden, hazlardan yararlanmaları için engelsiz yaşam parkları açıyor. Çocuklarımız gelsin, orada sosyalleşsin, güzel zaman geçirsin, dans öğrensin, oyun öğrensin, hoşça vakit geçirsin. Ailesinin, çocuğun yüklediği yükü biraz üzerinden almaya yardımcı olalım.
Bu çalışmalarımız devam ediyor. Peki biz yerel eşitlik eylem planını neden yaptık ya da bu ne anlam taşıyor? Nedir? Halk bunu nasıl anlıyor? Burada mutlaka bu konuda çalışan, bu konuda donanım sahibi ya da sivil toplum kuruluşları çatısı altında çalışmalar yapan, Türkiye'de de otorite olan insanlar anlıyor ama halk bunu nasıl anlayacak? Çok yalın bir dille anlatayım. Biz Mersin'deki eşitsizliğin farkındayız. Uyguladığımız, izlediğimiz politikalar bu eşitsizliği ortadan kaldırmak, insanları eşit hale getirmek, yoksulluğu, cinsiyet farklılığını, engelli olmayı, bunun gibi birçok eşitsizliği eşit hale getirmek için bu çalışmalar yapılıyor. Ama biz bu eylem planı çalışmasını bütün bunları bir zaptırapt altına, bir disiplin altına almak için yaptık. Bundan sonra bu çizdiğimiz yol haritasını takip edeceğiz. Evet, çalışma hayatında kadınların oranını arttırmak istiyoruz. Neden? Toplumda, nüfusta kadınlar yüzde elli, yüzde elli iken, kadın erkek nüfus birbirine eşit iken çalışma hayatında erkekler yönünde bir avantaj sağlanıyor. Göreve geldiğimiz günden bugüne kadar yüzde on sekiz olan belediyedeki personel oranımız yüzde yirmi birlere çıktı, kadın oranımız. Ama biz iki bin yirmi dörde kadar ne yapacaksak bu yerel eşitlik eylem planı içerisinde onun rakamının belli olması lazım. Zaman zaman acaba doğru yolda mıyız diyerek paydaşlarımızın, sivil toplum örgütlerinin, başta Kader ve Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Denetleme Derneği'nin olduğu dernekler vasıtasıyla bu denetimin sağlanması lazım, şeffaf olması lazım. Yapılan çalışmaların ölçümünün rakamsal olarak ortaya çıkarılıp hangi noktada olduğumuzu görmemiz lazım. İşin özü budur. Yapılan çalışmaların birkaç cümleyle tanımlaması budur. Bundan sonra da bu eylem planının harfiyen uygulanabilmesi, Etkin ve sürdürülebilir olması ve sonuç alıcı olabilmesi için başta ben belediye başkanı olarak bu konunun üzerinde olacağım. Sivil toplum kuruluşlarından gerekli desteği alacağız ve ortaya çok değerli ve önemli bir çalışma çıkacağını görüyorum. Bu konuda da her türlü gayreti göstereceğiz. Biz biriz. Biz beraberiz. Mersin Büyükşehir Belediyesi herkesin belediyesidir. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı da Mersin'de yaşayan herkesin belediye başkanıdır. Bunun da böyle bilinmesini arzu ederiz. Tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum.
Bir kentte gece erkeğin sokakta rahat yürüyebildiği gibi kadının da rahat yürüyebilmesi, eğitime erişebilmesi, erken yaşta evlenmenin karşısında yasaları uygulayabilecek yerelde danışma merkezlerinin mekanizmalarının olması. Aslına bakarsanız ulusal eylem planında bunların daha derinden takip edilerek yerele daha kolay yansımasını ve o yansımanın da yerelde daha basitçe, hızlıca yapılmasını sağlamak gerekir ama bizim genelimizin ayağı topal. Dolayısıyla yerelimiz bu sorumluluğunun hepsinin üzerine alarak yürümek zorunda ve bu yürümeyi de can yürekten yaptığı gibi böyle şeye, eyleme, eşitlik eylem planlarına, yönergelere kendilerine sorumluluk vererek ben bu işi yapacağım diyerek de söz vererek karşınıza dik durarak çıkıyorsa benden sevgili ve sayın başkanıma binlerce teşekkürler diyorum. Bu çok anlamlı süreç içinde kadın kooperatifleriyle yanında eşini görüyoruz. Bakıyor musunuz? Kadın erkek eşitliği evde başlar. Başlayan o süreci çalışma alanına götürür ve işte eşitliğe erişim mekanizmalarının içinde böyle bir tabloyla süreç kendinden doğruya gider. Bugün evet İnsan Hakları Günü. Peki bugün Kasım ayında otuz beş kadının öldürüldüğü, hele de Özgecan'ın bu şehirde öldürüldüğünü düşündüğünüzde ne kadar önemli bir işe tanıklık ettiğinin, ettiğinizin farkında mısınız? Kadınlar neden cinayete kurban gidiyor bu ülkede? İşte bu eşitsizlik dediğimiz istihdama erişememe, eğitime erişememe, bu süreç içinde ikincil bir vatandaş gibi görünebilme, yani birey olmasını biraz daha öteleyerek önceliği erkeklere verdiğimiz bir dünyanın sonuçları. İşte bu sonuçların her birinin giderildiği, İllerde, ilçelere yansıyan yönetimlerle düzelecek bu ülkenin geleceği. Biz o kadınların öldüğü ülkelerin, illerin adlarının cinayetlerle anıldığı bir şehir olmaktan çıkacağız. Bir kadınların katledildiği ya da Müslüme gibi olayların aslına bakarsanız e, buzdağının arka tarafındaki karanlığı görebilenlerden biriyiz. O alanda da çalışıyoruz çünkü. O karanlıkları aydınlığa çıkarabilecek bu iradedir. O halde biz ne yapmaya çalışacağız? Hep birlikte bu planın hayata geçmesi adına çalışmalar yapacağız. kırk belediyeyi yan yana getirerek bu eylem planlarını çalışmayı ve buralarda belediyelerin aynı standartta eksiksiz hizmetleri vermesini sağlamaya çalışıyoruz. Ben politikaların yerelden başlayacağına inanan bir kadın olarak saygıyla ve sevgiyle diyorum ki elinize, emeğinize, yüreğinize sağlık. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma da tekrar teşekkür ediyorum.
Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak eşitlik çalışmalarımıza Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanlığı kurduğumuz ilk gün eşitlik birimi, eşitlik şefliği kurarak başladık. Ama dedik ki eşitlik şefliği kurmak yetmez. Bir şekilde bu çalışmaları ana akımlaştırmak lazım. Kurumsal yapımıza yerleştirmek lazım. Neler yapmalıyız bu doğrultuda? Mesela etik değerlerimizi bir gözden geçirdik. Cinsiyet eşitliği bilinci ekledik etik değerlerimize. Stratejik plandaki amaç hedeflerimizi gözden geçirdik, revize ettik ve eşitlikle ilgili maddeler ekledik. Çalışma yönergelerimize bu tarz maddeler ekledik. Çocuk dostu bütçeleme çalışmalarına başladık. Toplumsal cinsiyet eşitliği şefliği kurduk ve yerel eşitlik eylem planı hazırladık. Yani bundan sonra kırılgan gruplara yönelik yapacağımız kadın, engelli, yaşlı, L G B T artı, çocuk, tüm kırılgan gruplara yönelik yapacağımız çalışmaları üç yıllık planladık, dokümante ettik. Nedir amacımız bu çalışmaları yaparken? Tüm alanlarda toplumsal rollerden kaynaklı eşitsizliklerin giderilmesi, eşit mekanizmaların kurulması, yerel mekanizmalara eşitlik hizmet sunumu modelinin yerleştirilmesi, kentsel hizmetlerden herkesin eşit düzeyde yararlanabilmesi, Mersin'in herkes için ulaşılabilir, erişilebilir bir yer olması amaçlarımızdan. Hem politikalarımızı üretirken, hizmetlerin yapım sürecinde ve uygulama sürecinde eşitlik perspektifinden bakmaya çalışıyoruz. Amacımız kadın dostu kent olmak, mülteci dostu, engelli dostu, yaşlı dostu kent olmak, L G B T artı dostu kent olmak amaçlarıyla Bu yola çıktık. Bir sorun havuzu oluştu elimizde paydaşlarla görüştükten sonra, talepleri, beklentileri aldıktan sonra. Bu havuzu stratejik planımızdaki amaç hedefiyle uygunluğuna baktık. Kendi bütçemizdeki uygunluğa baktık, kaynaklarımıza baktık, birimlerimizde bazı müzakerelerde bulunduk ve bu şekilde ölçülebilir hedeflere dönüştürdük. Resmiyete bağladık bu hedefleri. Artık üç ayda bir izlemesi gerçekleştirecek e, sayısal resmi hedeflerimiz var. Böylelikle plan çalışmasını tamamlamış olduk. Ayrıca Teksin Mersin uygulaması üzerinden plana erişimi bugünden itibaren açık hale getirdik. Mersin Bel T R web sayfamızda planı yayınladık. Çünkü izlemeye açık bir plan yaptık bildiğiniz gibi. Plandaki alanlarımız eğitim, sağlık, istihdam, katılım. Bunlar zaten Birleşmiş Milletler'in insan hakları göstergelerinde olması gereken alan başlıkları. Ama biz bu alan başlıklarının yanı sıra kendimize özgü bir alan belirledik. Her faaliyetin, her hedefin, işte bir faaliyet cümlesi var, evet ne yapacağımızı tanımlıyoruz. Ama daha sonra bunu hangi birim yapacak? Hangi birimlerin desteği ve işbirliğiyle yapacak? Hangi periyotta yapacak? Şu anki hangi göstergeyle izleyecek ve o göstergenin bu seneki mevcut durumu ne? iki bin yirmi bir yılı sonunda mevcut durumu ne olacak? yirmi ikide ne olacak? yirmi üçte ne olacak? Kümülatif toplamlı olarak ölçülebilir şekilde rakamsal ya da oransal olarak hedefleri bu şekilde tasarladık. Böylelikle de izlemeye ve takip etmeye, kendimizi iyileştirmeye hazır hale geldik. Çok teşekkür ediyorum. Benim sunumum bu kadardı. Eşit bir dünya diliyorum hepimize.
Öncelikle toplumsal cinsiyet eşitliğine inanmak lazım böyle bir plan hazırlamak için. Bu anlamda da Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı sevgili Vahap Seçer'i kutluyorum. Eşitliğe inanmadığınız yerde şiddeti önleyemezsiniz. Her gün en az üç kadın ölüyor diyoruz. Bunlar sadece yansıyanlar, intihar edenler, intihar süsü verilenler, kaza süsü verilenleri görmüyoruz. Siz şiddeti toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamadan kaldıramazsınız. Toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamak ne demek? Hayatın tüm alanında farklılıkları görerek, istihdamda, eğitimde, sağlıkta, din hizmetlerine erişimde, yoksullukta farklılıkları görerek eşit e, hak ve olanaklardan eşit yararlandırmak demek. İşte benim bu planda gördüğüm toplumsal cinsiyet eşitliği bakış açısıyla hazırlanmış olması demek, Mersin'de, Mersin'i e, tüm e, bu grupları görerek hizmet e, sağlayacağım demek. Bu plan bana Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin yönünün toplumsal cinsiyet eşitliğinden, yani bütün farklılıkları görerek hizmet sunacağını gösteren plan. Ben kutluyorum tekrar.
Ben bütün bu öncelik alanlarını Hepsinin bu eşitlik eylem planında yer aldığını görmekten açıkçası çok memnun oldum. Ee, çok gurur duydum. Ee, toplumsal cinsiyet eşitliğinin aynı zamanda çok aktörlü bir işbirliği ve diyalog da gerektirdiğini düşünüyoruz. Dolayısıyla uluslararası organizasyonlar, sivil toplum örgütleri, medya, akademi ve hatta özel sektör ile kurulacak bağların da e, toplumsal cinsiyet eşitliği için sağlam bir zemin hazırlayacağına inanıyoruz. Gerçekleştirdiğimiz bir kampanyamız var. yirmi beş Kasım Kadınlara Yönelik Şiddetle Uluslararası Mücadele Günü'nde başlayıp on Aralık İnsan Hakları Günü'nde sona eren on altı günlük aktivizm kadınlara yönelik şiddete son. Bu kampanyanın da son günü. Ben kadınların eşit haklara, fırsatlara ve kaynaklara erişimi için kararlı adımlara ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum ve bu yerel eşitlik eylem planı da bu kararlı adımların e, bir tanesi. O yüzden Mersin Büyükşehir Belediyesi'ni, belediye başkanını ve bütün çalışanlarını ve teknik destek sağlayan tüm kurumları da buradan tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.
Önce şunu söyleyeyim. Kadın Dostu Kent Taahhütnamesi imzalatma, imzalattırdık. Vahap Seçer Başkanımızın farkı seçildikten sonra imzaladı. Nuray Başkan'la birlikte. Onu da buradan iletmek istiyorum. Ee, ve Kader'in yaptığı belediyelere yönelik bir izleme çalışması var. İzlenen belediyelerden birisi de Mersin Büyükşehir Belediyesi ve şu yeni hazırlanan faaliyet öncesinde de Mersin Belediyesi'nin çalışmaları önde giden bir belediyeydi. Bunu da buradan belirtmek istiyorum.
Mersin Büyükşehir Belediyesi artık bir insan hakları kenti olma yolunda en büyük adımı atmış durumda. Bu hazırladığı yerel eşitlik eylem planıyla da. Çünkü e, tüm kırılgan grupların e, yereldeki haklarını e, hem katılım, yerel karar alma mekanizmalarına katılım, kentsel hizmetlere erişilebilirlikleri, kamusal alanlardaki güvenliklerini gözetecek şekilde ve yereldeki haklarını e, ortaya koyacak şekilde bir plan e, hazırlamış durumda. Pilot belediye olarak yer alıyordu bizim İnsan Hakları Kenti projemizde. Şimdi gene farklı projelerle devam edeceğiz Mersin Büyükşehir Belediyesi. Çünkü e, Mersin Büyükşehir Belediyesi farklı projelerin, farklı çalışmaların, ulusal ve uluslararası derneklerin, örgütlerin e, enerjisini çok büyük bir sinerjiye dönüştürme konusunda da gerçekten çok büyük bir e, iyi örnek oldu. Bence tüm belediyeler için de bu anlamda çok iyi bir örnek oldu.
Başkanlığın eylem planı değil, bu tüm belediyenin eylem planı, tüm şehrin eylem planı.
Bunun takibi, izlenmesi ve etkin uygulanması sadece bu başkanlığın görevi olamaz. Bütün görev, bütün birimlerin, bütün yöneticilerin görevi olmalı, başta başkan olmak üzere. Dolayısıyla bu e, sorumluluğu da hissediyor olması tüm belediyenin, ki ben bunu da burada görüyorum, daha önceki eğitimlerde de gördük. Bir başka çok önemli e, unsur diyeceğim, sivil toplum. E, Mersin'in sivil toplumu çok kuvvetli, güçlü. E, kadın hareketi olarak da özellikle de güçlü. E, ben burada sadece Mersin sivil toplum temsilcilerini görmüyorum. Türkiye'yi kucaklayan bir e, merhaba görüyorum burada. Bugün böyle bir başlangıç görüyorum. Bu da çok kıymetli. Çünkü Mersin bize diyor ki, yani Mersin Büyükşehir bize diyor ki, ben sivil toplumla bu yolu yürüyeceğim. Elimi uzatıyorum. Ee, sen bana rehberlik et, sen bana yoldaşlık et bu yolda diyor. Bunu çok ciddi ve samimi bir şekilde diyor. Dolayısıyla bu, başkan da bugün bunun altını çizdi. Bunu da görülmüş olmasını çok kıymetli buluyorum.
Hep birlikte bu güzel aile fotoğrafında yer almak için <laughs> bir fotoğraf çektirmeyi bence hepimiz hak ettik. Bütün çalışanlar.